Belkıs'ın tahtı, Süleyman'ın mucizeleri arasında en ilginç olanı. Kur'an'da bu olay, Sebe Melikesi Belkıs'ın ziyaretinde geçiyor. Belkıs'ın tahtı, Süleyman'ın tahtı olarak da bilinir. Kur'an'da Sebe Melikesi Belkıs'ın Peygamber Süleyman'ı ziyaretinde geçen bir mucizeyle ilişkilendirilen önemli bir olaydır. Bu olay, Neml Suresinin 38-40 ayetlerinde detaylı olarak anlatılır. Olayın özeti: Peygamber Süleyman aleyhisselam hem insanlar hem de cinler üzerinde hüküm sürüyordu ve hayvanlarla konuşabilen bir peygamberdi. Hüdhüd kuşu, Sebe ülkesinde bir kraliçenin, Belkıs ve halkının güneşe taptığını Süleyman'a haber verdi. Süleyman, Belkıs'a bir mektup gönderdi ve onu Allah'a iman etmeye davet etti. Belkıs, Süleyman'ın davetini kabul etmek için tahtıyla birlikte Süleyman'ın yanına gitmeye karar verdi. Süleyman, Belkıs'ın tahtını ona daha önce göstermek istedi ve cinlerden birine bu konuda yardım etmesini emretti. Kur'an'daki ayetler. Süleyman, cinlere "Kim Belkıs'ın tahtını bana getirebilir?" diye sordu. Bir cin, "Sen yerinden kalkmadan ben onu sana getiririm," dedi. Ancak ilim sahibi bir kişi, bazı yorumlara göre bir veli ya da Süleyman'ın veziri Asaf bin Berhiya, "Ben onu göz açıp kapayıncaya kadar getiririm," diyerek tahtı Süleyman'ın huzuruna getirdi. Bu, Allah'ın bir mucizesi olarak gerçekleşti. Bu olay, Allah'ın gücünü ve peygamberine verdiği destekle neler başarılabileceğini gösterir. Ayrıca, Belkıs'ın tahtının Süleyman'a getirildikten sonra onun tanrısal hikmeti kabul etmesi ve Allah'a iman etmesi de manevi bir mesaj taşır. Belkıs'ın tahtı ile ilgili hikaye, İslam edebiyatında ve halk anlatılarında da sıkça yer bulmuş, mimari ve sanat alanında da ilham kaynağı olmuştur. Daha fazlası için kanalımıza abone olun.